Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün 18 Nisan Cumartesi. Sabah 7'de geldik çiftliğe. Civcivlerin hazırlığı için şu an akşam saatlerinde ancak video çekebiliyorum. Şu an tavukları da içeri sokuyorlar. Şöyle göstereyim. Yetiştim ona. Yani 4-5 saattir kümesin içindeyiz. Civciv kümesinin. Yani bu sokağa çıkma yasağı aslında iyi oldu. Sipariş gelmeyince biz de civcivi yetiştirdik. Şöyle bakalım. Tavukların içeri girmesini şöyle bir çekip şu an kazan, çimşit. Bugün hava çok güzeldi ya. Çok da sıcaktı. Şu an hafiften ısırıyor, hafif serin. Bazıları soruyordu nasıl tavukları içeri sokuyorsunuz diye. İşte öyle. Neyse biz kümeslere yavaş yavaş geçelim. Uf, neler yaptık bakalım. Talaşlarla son bir ayarlar kaldı. Ondan sonra zaten şu an yola çıkmış Bolu'dan. Akşam saat 11 gibi çiftlikte olacak. Şöyle bir kümese gireyim hızlı hızlı. Bu ikinci taraf. Burası şu an kullanılmayacak. O yüzden sadece dizilimi yaptık. Talaşlarımız burada. Son ayarları yaptıktan sonra talaşları dökeceğiz. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle kapıdan girelim. Evet. Şöyle ahırı göstereyim. Tabi talaşları döktükten sonra da bir yayın yapacağım bu akşam. Civcivlerin gelimine. Şu an kümeste bu sulukları iplerle ayarlıyoruz. Nasıl? Hayvan büyüdükçe kaldıracağız, indireceğiz. Nipeller şöyle iki odaya gidiyor yani. İki odaya devam ediyor. Odaları ikiye böldük. Bu tarafa tinted, diğer tarafa ataks koyacağız. Otomatik yemliğimiz var. Yani her şey yarı otomatik. Otomatik yemliğin atıyorum şeyi yok. Ne diyorlar ona? Vinç sistemi yok. Sadece biz kendi kafamıza göre hem altlığını hem de onların altına bir şey koyarak yükseltiyoruz. Karşıki duvarı da şöyle göstereyim. O yüzden deldik. Şimdi orayı kapatacağız biraz. Yani sadece küçük tahtalarla civcivler bir diğer tarafa geçmeyecekler. Şöyle diğer tarafı da hatta video ile göstereyim. Telefonu sokup.
Şöyle göstereyim. Bu tarafta devam. Bu tarafta atakslar olacak yüksek ihtimal. Yani hem suluklar hem nipel otomatik yemlik komple devam ediyor. Bu her iki ahırda da böyle bir ahırları deldik. Şöyle bir daha göstereyim. Şu an UFO'larla gerekli ısıtma yapılıyor. Şu an burada eksik olan tek şey tabii civcivlerimizin dışında talaş sereceğiz. Şu tarafın ayarlamasını yapmadık. Şimdi ipleri gerip istediğimiz için talaşın olduğu seviyeye getireceğiz. Önce talaş sereceğim. Talaş serdikten sonra yüksek ihtimal şöyle göstereyim. Şu seviyelerde veya daha yukarı kaldıracağız. Tavukların büyümesi, büyüdükleri zaman en son şuraya, yani nipeller şuraya denk gelecek. Buraya bunları direkt monte edeceğiz cırt kelepçeyle. Yani şu en üstte koyduğumuz demir aslında 8. haftadan sonra hayvanların su içeceği bölge. Ama şu an şu seviyeden başlıyorlar. Yavaş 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 5-10 günde bir sulukları böyle yukarı doğru kaldırıyoruz. Bu otomatik yemlik. Bunları da hayvan büyüdükçe altına birer parça daha koya koya otomatik yemliğin kafasıyla yukarı kaldıracağız. Aldığımız haber şu an çıkımlarda, biliyorsun çıkımlar az doluyor çok doluyor. Biz fazlasını alalım demiştik ama tintetlerde galiba bir eksiklik var. 4540 tintet geliyor. 6000 civarı ataks geliyor. Bir 500 hayvan az geliyor. Zaten ben 1000 tane de fazla söylemiştim. Ama 500 fazla geliyor. Bir de ben ayarlamayı 5500 5500 yapmıştım. 4500 ataks, 4500 tintet, 6000 ataks geliyor. Çıkımlar demek ki tam iyi olmadı. Bazen oluyor böyle şeyler. Kümesin son durumu bu. Şöyle göstereyim. Yemlerimiz hazır. Birazdan canlı olarak da bu videoyu paylaşırım. Gece saatlerinde veya sabaha doğru anca düşer ikincisi. Civcivlerin gelişi, son samanla söyleyin adını. O kadar yoruldum ki yani biraz da acıktık. Şimdi dışarıda mangal yakıyorlar. Talaşlı haliyle beraber son bir video paylaşacağım. Bu hafta çok yoğun geçti biliyorsunuz bu yasaktan dolayı. İnanılmaz derecede bir sirkülasyon vardı. Çok talep vardı. Hafta sonu biriken yumurta da vardı. Hepsini yani hatta son güne kadar tavuğun folluğuna baktık son dakikaya kadar. Dün akşam çalıştık. Bugün de sabah erken saatlerde geldik. Zaten sokağa çıkma yasağı genel olarak canlı hayvan besleyenlere yok. Bizde sıkıntı çıkmıyor. Şunu da bilgilendireyim. Diyelim hayvanınız var ama resmi yapmıyorsunuz. Bunun da çaresi var. Valiliğe başvurup bir kağıt alıp siz de geçebiliyorsunuz. Hatta 65 yaş üstü olanlara bile canlı hayvan besliyorlarsa valilik izin veriyor. O bakımdan bu bilgilendirmeyi de yapayım. Yani sadece resmi olanlar çıkacak diye bir şey yok. Resmi olmayan olsa da yerinizi, tapunuzu, hayvanlarınızı belge yani anlatabileceğiniz bir şey olsa gösteren o zaman şeyde oluyor. Valilik izniyle de iş çözebiliyorsunuz ki bu önümüzdeki haftalarda belli ki bu yasak devam edecek. Bazı arkadaşlara lazım olacaktır. Son durum bu. Kümesin tam yarısını aldık. Şimdi rakamlar tam gelmediği için daha düşünmedik. Herhalde tinteti buraya koyarız. Veya ataksı 6000 ataksı buraya koyup diğer 4000 küsur oraya da koyabiliriz. Daha tam karar vermedik. Bu otomatik yemlik. Daha bunu da yemini koymadık. Bir de sabitlemesini son bir yapacağız. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra direkt civcivlerin son gelişi ve son ayarlarımızı yapacağız. Bu da kümesin diğer tarafı. Yani yaklaşık bir 20-25 gün sonra, hatta o kadar kalmaz ya. Bir 10-15 güne büyür. Hayvanlar artık buraya sığmıyor dediğimizde bir gece yarısı bu brandayı buradan komple alacağız. Sabah geldiğimizde hayvanlar zaten brandası bir şekilde. O sırada bunları da ses çıkartabilecek her şeyi yaptık. Ses çıkarmayacak, cırt kelepçeyle yapabileceğimiz şeyleri de 4-5 gün sonra yapmaya başlayacağız. Hayvanlarımız tam alışsın. Bunları yetiştiremedik artık. Bu tarafta yemlerimiz boşluk var diye buraya bunları da şey ettik. Şöyle talaşları da göstereyim. Bunlar da kaba kaliteli talaş. Buradan da yavaş yavaş çıkalım. Bu da otomatik yemliğimiz. Su depomuz burada. Aynı şekilde burası da iki ahır birleştirildi. Sadece aralarına bölme koyulacak. Yani iki ahır aynı anda büyüyecek. Sadece atakslar ve tintedleri ayrı büyütmek istiyoruz. Karışmasınlar, sonra toplamaya uğraşmayalım.
نیم تا درا یک دشت هستم میگه.
Tavuklarımız içeri girmiş. Bu arada bugün hem bir tane beyaz kedimiz vardı. O da doğum yaptı. Her şey üst üste geliyor. Hayvan sayısında da azalma olduğunu duyunca biraz da moralimiz bozuldu ama yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı. Biz de, ben en azından 11 binin üzerine hani 2-3 bin fazla çıkarsa hepsini yollayın. Çünkü çok isteyen vardı. Yani 200, 300, 400 direkt civciv isteyen bile vardı. Hem o arkadaşlara da yardımcı olacaktım. Ama durum o ki şu an onların sorunlarını çözemeyeceğiz. Bu akşam burada nöbetteyiz. Bu akşam burada nöbetteyiz. İki ortak değişmeli yapacağız nöbeti. Çocuklar da kalacak. Geceleri ışıklar kapanmıyor biliyorsunuz. Birkaç gün sıkıntılı. Birkaç gün biraz hafif, inşallah olmaz da ölüm de verilebilir. Normaldir ama şu birkaç günü bir atlatalım. Havalarda şansımıza çok sıcak. Bu da ısıyı tutturmamızı sağlayacak. Onun dışında herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şöyle son bir çok güzel bir hava vardı bugün. Şu anda da hafiften serinledi. Yani bütün günün sıcağını hafif bir serinlikle ısıtıyor. Şu an üzerime hafiften bir hırka alıp geceye devam edeceğiz. Folluklarımızı çok soruyordunuz. Şu follukları yakından da bir göstereyim.
Ondan sonra da yayını bitirip bir yemek yiyelim. Sonra zaten bu akşam plastiklerimiz bunlar. Bunlar komple dezenfekte edilecek, temizlenecek. Kırıklar birleştirilecek cırt kelepçeyle. Folluklarımızın olayı bu. Şöyle arkalığını da göstereyim. Arkaları soruyorlar. Tek parça mı iki parça mı diye. Şöyle göstereyim. Tek parça. Tek parçada köşelerini çakıyoruz. Üstü tavuk tamamıyla çıkmasın. Normalde tam da yapabilirsiniz ama biz artık yarım yapıyoruz. Gerek kalmıyor. Tavuk buraya çıktığı an yere düşüyor. Şunlar da gözlerimiz. Yüksekliği siz ayarlayabilirsiniz. O sizin keyfinize ama içerisi 28'e 28 çok güzel oluyor tavuk için. Şu önlerde tavuğun hani kendini koruma. Yani yumurtlaması için hani bir hafiften karanlık oluşması lazım ya. Bunu aşağı doğru yukarı doğru siz arttırıp azaltabilirsiniz. Genel olarak folluğumuz bu durumda. Bu follukları da başka bir kümese koyacağız. Son durum bu arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İyi günler diliyorum.